Böyle namazdaki gibi oturur. Karşıya bakar ve ondan sonra da o söyler biz yazarız, o söyler biz yazarız. Böyle hava şeye bakıyor, hiçbir yere bir şey etmiyor. Ve ondan sonra bakıyorsun bir saatte bir kitap biter, kardeşim tamam oldu der, perde kapandı. Yani hatta şimdiki bu sözlerde bir bahis var. Hüve nüktesi. <clears throat> Orada Hüve nüktesi bitirdikten sonra perde kapandı, fazla yazdırılmadı diyor. Demek bir perde var. Bir şey açılıyor çünkü boşuna söylemez onu. <clears throat> Ve <clears throat> bir gün efendim yalnızız, beraberiz Bediüzzaman Hazretleri ile her şeyden, şimdi onun bütün kitapları e, efendim Afyon hapisi, Afyon hapsindeyken bütün kardeşlerin evlerini arıyorlar. on bir çuval, dört sandık kitap onlardan evlerinden topluyorlar. Bunlar böyle Bediüzzaman Hazretleri çok üzülmüş. Yani çok kıymetli nüshalar böyle alınmış herkesin evlerinden ve senelerce öyle depolarda kalmış. Nihayet onları Ankara'ya gönderdiler. Ankara Ağır Cezası'na. Ankara Ağır Cezası da Diyanet İşleri Başkanlığı'na gönderdi. Orada Dini Eserleri İnceleme Kurulu var. Müşavere ve Dini Eserleri. Ve Cenab-ı Hak lütfetti, biz de orada memurduk. Şimdi tabii hep bütün elimizden geçti elhamdülillah. Onların listelerini yapmak. Efendim, bütün işte incelediler bütün oradaki azalar. Hasan Fehmi Başoğlu, Kuvalettin Burslan, Şehit Oral, efendim böyle. Onlar inceledikten sonra baktılar ki bunlar İslami, Kur'ani eserler. Efendim hakikaten bir de hakikaten düşünün o mübarek zat şey Hasan Fehmi Efendi ders am çok derin bir alim kelam ilminde. Bir gün içeri baktım bir katip yanına getirmiş. Katip okuyor, kendisi de dinliyor ve gözlerinden yaşlar boşanıyor. O şeyi okurken e, efendim İhtiyarlar Risalesi. Ondan sonra bir ara İşaret-i İcaz tefsirini kendisine verdim. Benim de bu Çöllü Hoca var biliyorsun Ankara'da. Onunla beraber onun Dikmen'de bir evi vardı. Biz derse giderdik. İşaret-i İcaz'ı verdim. Dedim ki bakalım bir bakın bakalım nasıl bir eser. Bir hafta sonra getirdi. Dedi kardeşim dedi. Onun ilmi vehbidir, bizim ilmimiz kesbidir dedi. Vehbi yani Allah tarafından verilen bir ilim. Bak dedi bir yerinde dedi ben çok şey ettim dedi, böyle hayret ettim. Bu ayetin manası böyle değilse ahirette benim boynumun yükü olsun diyor. Bunu hakikati görmeyen diyor söyleyemez diyor.
Ya ve bakıyorsunuz o gün o bir şeyler arasında hüve nüktesi diye havadaki Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatı, bugün iletişim, bütün efendim bundan sonra gerek televizyon, gerek telefon, gerek radar hep havadan oluyor. Biliyorsunuz havadaki zerrat, hidrojen, oksijen, karbon, efendim helyum, bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatına mazhar. Nasıl? Bir şey bakıyorsun yüz kilometrelik bir takside gidiyorsunuz. Bir yahut da otobüste. Radyoyu açmışsınız yahut televizyonu açmışsınız. Gittiğiniz her o zerreler değişiyor. Değil mi efendim? Hava zerreleri değişiyor. Fakat her zerre sizin açtığınız istasyonu görüyormuş gibi veya işitiyormuş gibi size haber veriyor, değil mi? Yani nereye gitseniz sanki o da orada. Başka yere açıyorsunuz, aynı haber, oradakini haber veriyor. Yüz yer açın bir yer. Ha demek ki o zerre, o azot, hidrojen, oksijen, karbon her an Cenab-ı Hakk'ın semi sıfatının tecellisine mazhar. Semi sıfat ne demek? Bir anda her şeyi işitir. Çünkü binler kanal olsa, binler açsanız hepsine haber verecek. E halde neden o bir zerre nasıl haber verebilir, nasıl işitebilir, nasıl gösterebilir? <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellisi. Yoksa düşün bir karbon zerresi, bir hava oksijen zerresi. Demek ki bütün zerrat her an Cenab-ı Hakk'ın basir sıfatı. Bir anda her şeyi görür. Bir anda her şeyi işitir, sıfatlarının tecellisine mazhar. Vücudumuz da öyle. Vücudumdaki zerrat da öyle. Çünkü bakıyorsunuz ki e, efendim mesela yüz trilyon diyorlar, insanın şeysi var, hücresi var. E şimdi bütün bunlar birbirine destek vererek, birbirine yardım ederek hareket ediyorlar. Mesela bakıyorsunuz vücutta e, su hemen çok hava sıcak, e, çok sarfiyat olacak. Böbrekler bakıyorsun ki efendim suyu bırak dur, şey etmiyor. Efendim bırakma diyor. Su, e, su vücuda lazım. E peki bütün vücudu bilmesi lazım değil mi? Mesela bakıyorsun ki üre, ürik asit, amonyak gelince siz çıkın gidin diyor. Ama vitaminler yok, su gitmeyin diyor. E şunun muazzam bir ilim olması lazım. Bütün vücudu bilmesi lazım. Değil mi? Buna benzer insan şey, demek ki her bir zerrede esma-i tecelliyatı var. Onun için o have nüktesinde biz ben götürmüştüm have nüktesini. E, dedi kardeşim o sözlerde var dedi. Dedi ki bana Cenab-ı Hak bir ara hava alemini açtı. Ben orada çok garaibi seyrettim. Bak çok, şimdi biz havaya bakıyoruz, bir şey görmüyoruz. Demek ki bugünkü efendim e, iletişim, gerekse radar, gerekse efendim e, radyo, televizyonların esas santralarını gösteriyor.
Esas santrallarını ve dedi ki ben dedi bana, bana öyle şeyler gösterildi ki dedi bugün onlar yazılsa bugünkü insanlar anlamaz dedi. Nasıl ki ben şeye misal veriyorum. Şimdi şöyle bir demir, elli altmış sene evvel deseydiniz ki böyle bir demirle sen Avrupa'dan konuşacaksın. İcabında göreceksin. Bu kadar da atma diyeceklerdi değil mi? <laughs> Çünkü şey. E şimdi bakın adi hal hareket. Demek ki öyle eğer dünyanın ömrü olsa varsa öyle bir e, terakkiyat olacak ki bugünkü insanlar şimdi görse belki inanamayacak. Öyle diyor. Efendim şimdi diyor onlar yazılsaydı insanların çoğu anlamazdı. Ve hakikaten o Hüve nüktesinde öyle formüller var ki bugün efendim teknoloji mühendisleri onun üzerine eğilseler çok buluşları bulabilirler. Bakın zelzelenin esas sebebini söylüyor. Diyor Cenab-ı Hak zelzeleyi havadan ve elektrikten yaratıyor. Yoksa maden kayması bilmem şu bu değil. Bakıyorsun ki birden bir titreme oluyor. Hemen ve oradan doğruya havada yüksek bir gerilim, efendim elektrik gerilim merkezleri meydana geliyor. Bunlar yerdeki faylara temas ettikleri anda o kaya parçası, o kaya şey, şey kara parçası elektrikleniyor. Ve onu demek ki e, yani onu boşaltabilecek bir durum olsa belki zelzelenin de önüne geçirebilir. Yani böyle tek fenni şeyler de var şeyde. Yani Risale-i Nur'da.